Değinelim isterseniz hocam. Dünyada ve Türkiye'de artış gösteriyor. Neler söylersiniz?
Şimdi Delta varyantının diğer varyantlardan çok önemli farkları var. Bir, bir kere hızlı yayılıyor. Yani yaklaşık daha önceden gördüğümüz o Wuhan varyantı, işte bir e, varyant iki kişiye en fazla üç kişiye bulaştırıyor. Ama e, maalesef Delta varyantı altı ile on kişiye aynı anda bulaş sağlayabiliyor. Ama aynı oranda da çok şükür ki aynı oranda da hastaneye yatış ve yoğun bakım ölüm sayılarında bir artış olmadı. En çok Delta varyantının vurduğu kişiler ya da hedef gösterdiği kişiler kimler Tuğba Hanım? Bir, aşısını tam olarak yapmamış. Altını çiziyorum. Tam olarak yapmamıştan kastım ikinci dozu da yapmış kişiler. Çünkü bazen bir dozu yapıp ikinci dozun sırası gelmesine rağmen şu an ülkemizde dokuz milyon kişi ikinci dozu sırasına gelmesine rağmen e, yapmıyor. Yani bu nedenle iki, özellikle iki dozu tamamlamış kişilere tam aşılı diyoruz. Özellikle aşısız kişiler ve gençleri hedef tutuyor. Gençten de kastım aslında o Wuhan varyantı daha çok altmış altmış beş yaş üzerini tutuyor idi. Bunun daha çok elli yaş altı, otuz ile elli yaş aralığındaki aşısız veya aşısı tam olmayan e, kişileri tuttuğunu e, biliyoruz. E, çok hızlı yayıldığını biliyoruz. Çok farklı semptomlarla geldiğini diğer e, e, varyantlarda hani işitme kayıpları yoktu. Burada işitme kayıplarını, bir takım nörolojik problemleri, vücutta döküntüleri, özellikle e, sekresyonlu yani balgamlı öksürükleri, ateşi bu delta varyantında sık görebiliyoruz açıkçası. Bu nedenle özellikle bu mevsim tabii hani grip ve soğuk algınlığı mevsim, buradan da hani halkımızı da uyarmak istiyorum delta varyantı açısından. Eğer bu, bu dönemde aşınız yok ise, aşınız tam değilse, bir hapşırma veya bir ateş veya herhangi bir soğuk algınlığı, grip, grip semptomunuz varsa aman bu klimadan dolayı çarptı mı, aman güneş çarptı mı demeyelim. Delta varyantı koronavirüs olabilirsiniz ve hemen sağlık kuruluşuna gidip bir P C R testi vermenizde fayda var. Çünkü en büyük yanılgı bu oluyor Tuğba Hanım. Hani özellikle bu aylarda hani klima çarptı veya sıcakta kaldım ondan dolayı olabilir mi denilebiliyor ama ufacık bir semptomda var ise, yorgunluk var ise e, şüphelenmeliyiz koronavirüsten ve en yakın sağlık